Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün melek kız figürü yapıyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi kullanacağımız renkler beyaz, ten rengi ve saçı için kahverengi. Saçını sarı da yapabilirsiniz. Siyah istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Önce gövdesinden başlayacağız. Hamurumuzu, bunun miktarı biliyorsunuz artık yapacağınız büyüklüğe bağlı. Şöyle önce bir silindir haline getirdim. Sonra elimi bir tarafa bastırarak şöyle yuvarlamaya başladım. Üst tarafa doğru inceltiyorum. Şimdi istediğimiz yüksekliğe geldikten sonra şu alt kısmı önce şöyle bir yere bastırıp biraz düzeltelim. Biraz da genişlemesini sağlayalım. Elim hep böyle. Hiç düzelmiyor ki şuradaki eğim azalmasın. Bastıra bastıra alt kısmı genişlettim. Burası eteği. Şöyle simetrisini de sağladıktan sonra bunu strafora sabitleyelim. Şöyle üstten taktım. Kafası için olan kısmı bıraktım ve kestim. Şu alttaki yuvarlaklıklar var ya, onları şöyle yere doğru bastırarak düzeltelim. Şimdi bunu kenara aldık. Kollarını yapalım. Hamuru olabildiğince yumuşatın. Şu izler kalmasın. O izler figürümüzü hep kötü gösterir. Şimdi önce yuvarladım. Sonra avucumun içinde rulo haline getirdim. Yine gövdede yaptığım hareketi burada da yapıyorum. Bir tarafı bastırıyorum. Diğer taraf yüksek kalıyor.
Şimdi öbür kolunda hazırlıklarını yapalım. Ondan sonra büyüklüğünü ayarlayacağız. Şimdi şu kısmın fazlasını alalım. Bu kesin uzun çünkü. Bunu da fazlasını alayım. Şimdi ölçelim. Daha ne kadar fazlamız var ve kalınlığımız nasıl? Kalınlık biraz daha incelteceğiz, biraz daha kısaltacağız. Bu tarafı düzleştirmiyoruz. Kısalttım. Bunu da kısaltalım. Bakalım şimdi olacak mı? Evet, bu iyi. Şimdi ellerimizi yerleştirelim. İki tane küçücük ten rengi hamur alıyorum. Şöyle bir tarafını bastırdım, incelttim. Hep aynı formu çalışıyoruz. Bastırdım, incelttim. Şimdi şu üstten parmağımla bastırıp, burası bilekleri, buraya çok girmiyorum. Şuradan bir üçgen çıkardım. Bir düz, bir de yan kestim. Ve 3 tane çizgi. Aynısını yine iç taraftan diğer eline yapıyorum. 1, 2, 3. Şöyle göstereyim. Elimizi oluşturduk. Şimdi bu elleri yerine yerleştirelim. Bunları şunun içine yapıştıracağız. Onun için de nerede? Şöyle bir yerini açalım. Yuvarlak bir şeyle ya da elinizle de olabilir. Şöyle bir alan açtım.
Buna da yaptım aynısını. Şimdi şu içini hafif ıslatıp ellerimizi içine yapıştırıyoruz. Şöyle dursun, yapışsın bu. Bunu da yapıştıralım. Bu da dursun, donsun. O arada biz kafasını yapalım. Şimdi önce şu ten rengiyle küçük bir boyun yapacağım. Çok yüksek yaparsak kafa havada kalır, güzel durmaz. Çok küçük de yapmayalım. Şöyle bu kadar yeterli. Şimdi kafasına başlayabiliriz. Önce bir göz kararı hamurumu aldım. Biraz sonra şunu bir toparlayalım. Ölçeceğiz. Büyük mü küçük mü? Şöyle bir yuvarlıyormuş gibi yaptım. Kafayı taktım. Bu büyüklük iyi. Eğer büyük olduysa biraz hamur çıkarıyorsunuz. Küçük olduysa biraz ekliyorsunuz. Şöyle bütün pürüzlerini yok ediyorum. Yoksa yüzünde böyle izler olur. Meleğin güzelliği bozulmasın. Şimdi bunu yuvarladıktan sonra tam orta kısmından küçük parmağımla şöyle bastırıyorum. Şu taraftan da aynı hareketi yapıyorum ki iki taraf simetrik olsun. Çünkü parmağım burasıyla burası aynı kalınlıkta değil. Şu yanlarda deforme olan kısmı düzelttim. Şöyle yanlara doğru hafif tontik olsun. Şöyle. Hep böyle ufak ufak severek yapıyoruz. Haşin davranmıyoruz hamura. Zaten hemen şekle giriyor.
Şu tarafı biraz dışarıda kalmış. Onu düzeltiyorum. Her zaman iki tarafın simetrik olduğundan emin olun. Şu arka taraftaki fazlalığı alalım. Şu arka taraftakini de alalım. Tamam. Şimdi şu tam ortanın iki tarafına gözlerimizi koyalım. Hamurla da koyabilirsiniz. Kalemle yapmak da bir seçenek. Ama kalemle yaparken eğer simetrik yapmazsanız şaşı olur. Yaptık ya. Oldu bence. Bir de şu ağzını yapalım. Küçücük de bir ağız yaptık. Şimdi kafamızı yerleştirelim. Şöyle boyun, yani ne derler, ense tarafından hafif arkaya doğru taktım. Bir de bunu ben tabii önden bakacağım ki ne kadar yamuk taktığımı görebileyim. Tamam, şimdi oldu. Şimdi saçlarını yapalım. Kollarını bilerek takmıyorum. Ellerle kollar yapışsın iyice birbirine diye. Düşmesin sonra. Şimdi saçını yapalım. Ben kahverengi kullandım. Sarı yapın, siyah yapın. Sizin meleğiniz saç rengi neyse o renkte yapabilirsiniz. Önce bir parça hamuru aldım. Şöyle elimle aça aça, hiç kesmeye biçmeye gerek yok. Önce bir saçının arka kısmını yapalım. Önden arkaya doğru şöyle yapıştırdım. Şöyle arkası saçın. Şimdi yine bir başka parçayı aldım. Şöyle çok büyük almayayım da çok da kalın olmasın.
Bunu yine yuvarladım. Elimle yine rastgele açtım. Şimdi bunu da bu tarafa şöyle biraz uzatarak, biraz da yapıştırarak koydum. Hamuru işlemeden önce böyle elinizde yuvarlarsanız daha sonra hareketiniz daha kolaylaşır. Bunu da alalım. Bu tarafa koyalım. Şöyle birazcık öne gelsin saç. Bu model yapmak zorunda değilsiniz saçı. Ama tatlı duruyor. Yapılabilir bence. Ben bir de önden bakarsam. Mesela şu kısım kalın oldu. Ben bunu sevmedim çok. O yüzden şunu kaldırıp şu kısmı biraz daha incelteceğim. Tekrar aldığım yere yapıştırdım. Bakalım. İki tarafın uzunluğunu bir netleştirelim. Bir taraf uzun, bir taraf kısa olmasın. Yani başka figürlerde öyle bir şey yapabilirsiniz ama bu figür kaldırmaz onu. Evet. Kısa saçlı bizim kızımız. Şimdi yavaş yavaş kolları takalım mı? Bakıyoruz. Deneyeceğiz. Şimdi şu baş parmaklar öne gelecek şekilde hem bu tarafı hem bu tarafı. Önce şunu bir ıslatalım. Nasıl olsa yana yapıştıracağız. Şöyle iki yandan yapıştırdım. Valla elde düşerse yapacak bir şey yok. Bir daha yapıştıracağız. Ama bunu göstermem lazım. Düşmedi şu anda.
Neyi fark ettik? Her zaman simetri diyorum ya. Ben bunu çok simetrik görmüştüm aslında ama değilmiş. Mesela bu taraf daha ince, bu taraf daha kalın. Hangisi olması gerekiyor? Bence şu daha güzel. O zaman bunu kalınlaştıracağız. Şöyle biraz yukarı itekleyelim bakalım. Olmadı. Bayağı bir farklıymış. O zaman bu taraftan yapacağım aynı hareketi. Burayı el düştü. Şekil 1A. Şimdi şunun uzattık ya. Fazlasını aldım. Şunu bir ölçeyim. Şunu da ölçeyim. Evet, şimdi oldu. Bunu da koyduk. Durursa ne ala o el orada, durmazsa düzeltiriz. Evet, bu sefer oldu. Sadece şöyle biraz önde biraz arkada, onu da toparlayacağız. Şimdi kanatlarını yapalım. Şunu bir açalım. Şimdi kanat nasıl bir şey? Hani daha önce sadece kanat çalışmıştık ya. Şöyle ortasını şu şekilde çıkardım. Bir dakika. Simetrisinde ciddi problem var. Daha sonra da buradan böyle geliyor aşağı doğru. Aynısı şuradan şöyle geliyor aşağı doğru. Bir bakalım bu büyüklük genel anlamda bizim için iyi mi? Çok güzel. Şu tarafı düzeltiyorum. Şunun fazlasını alıyorum. Şimdi şu kenarlara şöyle şuradan iz veriyorum ki hareketli dursun. Yani kanadın tüyleriymiş gibi hareketli dursun.
Şimdi bu kanadı yapıştırıyoruz. Şöyle çok az suyla, suyu çok fazla koymuyorum. Kayar. Yani donması uzun sürer. Çok az bir suyla şu kanadı yapıştırıyoruz. Biraz da arkaya doğru alalım. Tamam. Bir de meleğin olmazsa olmazı hare ne deniyor ona bilmiyorum. Şu kafasının üstündeki şey var ya, yuvarlak halka. Bunun bir adı vardır kesin de. Bende yok şu anda. Şöyle ince uzun yaptım. Ne kadarı lazım bize? Şu kadarı yeter. İki ucu birleştiriyorum. Yuvarlak hale getirdim. Bunu da kafasının üstüne koyduk. Çok basit yollarla tatlı bir figür yaptık. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.